Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nazi'at suresi Mekke döneminde nazil olmuştur. Ve hiye o sittun ve erba'une ayeten. 46 ayettir. 1 ve 9. ayetler arası tecvid tahlili. Ve elif lam takısını doğrudan geçiyor. Zi'ati meddi tabi. Gar hükmü ra kalın. A meddi ıvaz. Çünkü iki üstünde dururken meddi ıvaz oluyordu. Üstünde lam elif durağı var. Lam elif durağı bağlantısı olduğunu gösteriyor. Yani burada konu tamamlanma. Kelime ortasında, yani ayetin ortasında gelirse orada durmamak lazım. Ama ayet sonunda gelirse durulabilir. Ama temelli de okumayı bırakmamak lazım orada. Çünkü mana tamamlanmamış, sonrasında konu devam ediyor anlamına geliyor. Venne yine idgamı şemsiye öncelikle. Sonra şeddeli nun idgam misleyn ma'al gunne. Na meddi tabi. Şidda meddi tabi. Ve nâşidâti neşda. Evet. Burası da meddi ıvaz oluyor. Vesse yine idgam şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Sa meddi tabi. Bihati meddi tabi. Seb kalkale. Ha meddi ıvaz. Fessa yine elif lam takısını doğrudan geçiyoruz. İdgam şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Sa meddi tabi. Biqati meddi tabi. Seb kalkale. A meddi ıvaz. Fel mu elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Mudebbi B harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Rati hükmü ra kalın. Aynı zamanda bir elif uzatıyoruz. Meddi tabi. Em ra sakin mimin izharı. İzharı şefevi. Em ra uzatarak duruyoruz. Meddi ıvaz. Burada da mim durağını görüyoruz. Mim durağı geldiği zaman Vakfı lazım. İsmi bu şekilde. Vakfı lazım. Yani burada durmak lazım. Geçilmemesi isteniyor. Hatta burada geçilirse mana bozulabilir anlamı da verilmiş. Onun için mim durağını gördüğümüz zaman mutlaka durmalıyız. Yevme ter hükmü ra kalın. Cüfürra. Geçişte elif lam takısını doğrudan geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Ra harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Aynı zamanda hükmü ra kalın. Ra meddi tabii. Cifeh. Yuvarlak t'lerde dururken H olarak duruyoruz. Yine lam elif durağı var. Tetbe'uha meddi tabii olacaktı ama hemen sonrasına baktığımız zaman şeddeli harfe geçiyoruz. Onun için meddi tabii olmayacak. Uzatmadan ra harfine geçeceğiz. Tetbe'uherra. Elif lam takısını doğrudan geçtik. İdgam şemsiye. Ra şeddeli idgam misleyn bila gunne. Aynı zamanda hükmü ra kalın. Ra meddi tabi. Difeh. Evet, t durağı. Vakfı mutlak anlamına geliyor. Mutlaka durulması gerekir. Kulubun meddi tabi. Kulubun ye. İdgamı me'al gunne. Yevme izin ve idgamı me'al gunne. Ve meddi tabi. Cifeh. Bu lam elif olanlarda geçebiliriz. Geçersek hiç bozmayacağız. Vacifetün diyerek geçeceğiz. Eğer sonrasında katılması veya tutulması gereken bir harf varsa yani kuralına göre geçiş yapacağız. Mesela burada vacifetün diye geçecek olursak elif geldi. İzhar var zaten. Katmıyoruz. Vacifetün ebsaruha diye devam ederiz. Ama burada vav harfi olsaydı vacifetün ve diye bağlayacaktık. Onun için geçerken önemli. Ya düzgün duracağız veya geçiyorsak kuralına uygun olarak geçiş yapacağız. Yani şöyle olmaz. Vacifeh ebsaruha. Yani hem durmadık hem de vacifeh diyoruz. Yani bu şekilde olmuyor. Durmayacaksak vacifetün ebsaruha. Duracaksak duracağız ve nefes alacağız. Nefes almamışsak o durma sayılmıyor. Durma sayılmadığı için o zaman harekeyi belli etmek gerekiyor. Yani incelikleri var. Onun için buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Eb kalkale, sa meddi tabi, ru hükmü ra kalın, ha meddi tabi, ha meddi tabi, şi'a. Evet, yine h olarak durduk. Yuvarlak, yuvarlak t olduğu için. Burada yine mim durağı var. Mutlaka durulması gerekir.
Burayı tahkik olarak seslendirelim. Öncelikle her ayette duralım. Sonrasında bir de lam eliflerde geçiş yaparak durulması gereken ayete kadar geçiş yaparak okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ. قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ. Evet, bir de lam elif duraklarında geçerek okuyalım. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ. قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaranlara, andolsun müminlerin ruhlarını kolaylıkla alanlara, andolsun yüzüp yüzüp gidenlere, derken öne geçenlere, nihayet işi çekip çevirenlere ki mutlaka tekrar diriltileceksiniz. Büyük bir sarsıntının olacağı o günde o sarsıntıyı peşinden gelen başka bir sarsıntı izleyecektir. O gün bir takım kalpler tedirginlik içinde şiddetle çarpacaktır. Onların gözleri korkuyla inecektir. Azim olan Allah doğru söyledi.